Ağlamak müminin hayatının ayrılmaz bir parçasıdır arkadaşlar. Her ne kadar içinde bulunduğumuz zaman diliminde ağlama fiili, hatta ağlama hasleti öyle diyelim, modernistlerimiz tarafından çok anlaşılamıyor. Kur'an okurken bir insan niye ağlar? Secdeye kapandığı zaman niye ağlar? Dua edeceği zaman niye ağlar? İstiğfar ettiği zaman niye ağlar? Modernist kafa bunu anlamıyor. Anlaması da mümkün değil. Çünkü onun aklı beyninde. Bizim aklımız kalbimizde. Kalbiyle düşünen insan, kalbiyle hisseden insandır. Beyniyle düşünen insanın hissiyatı körelmiştir. O yüzden modern insanda ağlama durumu ancak işte ekonomik olarak iflas ettiğinde çaresizliğinden ağlar ya da çok sevdiği birisini kaybettiğinde ona olan bağlılığı, bağımlılığı doldurulamayacak bir boşluk oluşturur. Onun için ağlar. Ahiret için ağlamaz mesela. Ahiret endişesiyle ağlamaz. Ölümü düşünerek ağlamaz. Ölümü zaten hayatına da yanına da yaklaştırmaz. Dolayısıyla baktığınızda ahiret endişesi var bunun içinde. Allah'ın azabından korkma hali var. Allah'ın rahmetine nail olma ümidi ve iştiyakı var. Tüm bunlar mümini ağlama denen fiilin faili yapıyor. Zaten bu sebeple sahabe-i kirama baktığımızda, selefi salihine, Allah dostlarına baktığımızda ağlama fiili onların hayatının adeta ayrılmaz bir parçası. Üzerinde duracağımız ayetler ve hadisler hangi bağlamlarda ağlama söz konusu onu bize anlatacak. Ama bir genel mümin tavrı olarak onu bir daha tekrar etmiş olalım ki ağlamak iyidir. Gülmek kalbi öldürür, çok gülmek kalbi öldürür. Ağlamak, çok ağlamak kalbin berhayat olduğunun ifadesidir. Kalbi inceltir, duyguları inceltir, insanı nezih bir kıvama sokar. Bu bakımdan ağlamaktan korkmamak lazım. Kültürümüzde bir kalıp ifade vardır. Erkekler ağlamaz derler. Erkekler de ağlar.